O benim baharatlı, sen biliyorsun. Hangisi?
Sahnemi çekerim. Giderim abi.
<laughs> Aynen abi. Sen sahneni yap.
Karavanım hazır. Sanat ekibi hazır.
Aynen.
Tamam abi yani.
Tamam abi, daha ne yapalım yani?
Biz, biz ben bunu bileyim yani.
Bu kadar abi.
Tamamdır.
Nasıl olmuş yumurta?
Evet, yumurta bugün güzel.
Güzel değil mi? Ee, bu arada Kadir'cim koyduğun GoPro intihar etti. Şu an yerde bana bakıyor.
Abi şimdi link bıraksak yukarı kaydırmazlar. Kanalımıza hoş geldiniz, abone olun desek abone olmazlar. O yüzden koy ver gitsin be.
Ama bu arabayı kızıma bıraktım abi. O da kendi çocuğuna bırakacak. Gerekiyorsa yeni motor atacağız ama yaşayacak.
Abiler bir önceki soldan dönecektik, özür dilerim. Muhabbete daldım.
Ben başlıyorum.
Yolunu bulur o.
Hazırsanız başlıyorum.
Hadi bakalım.
Cozy Wolf'un sunduğu Expedition Anatolia'ya hoş geldiniz. Ben Emir Sanlı, Yüksel Kaşıkçı ve Emre Dönmez'le birlikte birazcık keşif, birazcık da eğlence, arada sohbetlerle yeni bir bol bol güzel yemek, evet olmazsa olmazımız.
Bol bol güzel yemek.
İşte birazcık böyle eğlenceli bir iş yapalım dedik. Başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Beyler çıkış yapıyoruz. Ee, mesafenizi koruyun. Öndeki engeli geçmeden siz de devam etmeyin. Yerlerde aşırı kaygan, lastikler doldu bile. Dikkat edersiniz. Ona göre devam edeceğiz. Keyif keyifle gezelim bakalım.
Şimdi geldiğimiz yerden dönmemiz gerekiyor çünkü önümüz hem kum madeni hem de buradan sonra yol yok. Buradan gelip gölün öbür tarafına gidip orada küçük bir keşif yapacağız. Ağaçlı'nın sol tarafına girmiştik. Yol ilerlemedi. Devam ediyoruz. Gölün öbür tarafına ulaşıp kısa bir keşif sonrası bugünü bitireceğiz. Bizim zaten amacımız eğlence, ufak yollar ve birlikte zaman geçirmek. Devam ediyoruz. Ay, böbrek taşım düştü. <laughs> Gir diyor abi. Ya ülkenin genel problemi çok enteresan. Bence İstanbul'un en güzel noktalarından birindeyiz. Doğa, tabiat vesaire çok güzel. Aşırı keyif alıyoruz ama çöpleri olmadık yere çok fazla atıyoruz. Keşke bunu yapmasak.
Emir, arabaları denedik.
Buyur abi.
Kendimizi sınadık ufaktan.
Tanışmayı yaptık. Hiç tanışmıyormuşuz gibi.
Tanışmayı da yaptık. Arabalarımız da artık çamuru aldı tekrardan. Uzun ta pandemiden önce daha sık giderdik. Şimdi tekrardan bir start verdik kanalımızda.
Ekibimize yeni bir arkadaş katıldı.
Evet.
Bobby olsun ismi.
Evet.
<laughs>
Bizim Hunter'ımız.
Aynen. Şimdi arazi kabiliyetlerimizi de biliyoruz. Ona göre yolları ona göre seçeriz. Daha keyifli yollara gireriz.
Evet, yavaş yavaş uzun mesafeye doğru gideceğiz. Şimdi küçük bir eğlence yaptık.
Aynen öyle.
Bence güzeldi.
Ben eğlendim valla.
Ben de.
Ben de eğlendim. Bobby de eğlendi.
Karnı da doyurdu.
Kamera arkası Kadir de eğlendi. Ona da teşekkür ediyoruz.
Evet Kadir'ciğim, seni de seviyoruz.
Kadir değişik bir çekim deniyor artık.
Evet. Kadir, Kadir çamurlanmadan ne kadar <laughs> şey yapabilirim zorluyor.
Ee,
Ee, Cozy Wolf'un sunduğu Expedition Anatolia'yı izlediniz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.